Arkadaşlar başlayamıyorum. Köpek susmuyor. <laughs> Başlayacağım ama. Köpek sesi geliyorsa yapacak bir şey yok çünkü bir saattir susmasını bekliyorum ama susmuyor. Başlıyorum. Susmuyor. Köpeğin ismi Efe. Efe dedim, Allah'ını seviyorsan dedim bir sus da dedim, artık video çekelim dedim bak dedim. Tamam abi dedi. Şimdi ses çıkarmıyor bak, duyduğunuz gibi hiç ses yok. Kanalıma hoş geldiniz. Adım Abdullah Enes Kılıç. Bugün 3 çeşit meyveli yoğurt tarifi vereceğim ama bu 3 çeşit yoğurdu birer video olarak ayıracağım. Çünkü mesela ben muzlu meyveli yoğurt yapacağım şimdi. İnsanlar muzlu meyveli yoğurt istediğinde, aradığında direkt muzluyu bulsun diye direkt muzlunun tarifini bir video olarak vereceğim. Şimdi muzluyu yaparak başlayacağım. Sonraki videolarda çilek ve kivili tarifleri de vereceğim. Bir gün arayla hepsini paylaşacağım. Görmek isteyen olursa oradan bakabilir. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, video bittikten sonra da yorum yapmayı unutmayın. Bu tarifi diyet tarifler serisi 6. video olarak veriyorum. Şimdi tarifimi anlatmaya geçiyorum. Muzlu meyveli yoğurt tarifi vereceğim. Bütün malzemeler bu kadar. Ben tarifi bir küçük kavanoza yapacağım. Yani siz de bu kavanozları yapabilirsiniz evinizde varsa. İki tane gördüğünüz şekilde küçük muz var. İkisini de şimdi soyacağım. İkinciyi de soydum. Muzlar küçük olduğu için 1,5 tane kullanacağım. Eğer muzunuz büyükse bir tane kullanabilirsiniz. Yarımını da üstüne süs olarak kullanacağım. Onu kenara ayırıyorum. Muzu blenderdan geçireceğim. Biraz küçültüyorum. Ben blenderın bıçaklı kısmı ile yapacağım. El blenderı ile de yapabilirsiniz. Muzu içine aktarıyorum şimdi. Şimdi muz püre haline gelene kadar blenderdan geçiriyorum. Muzu blenderdan geçirdim. Bu gördüğünüz küçük kavanozun içine bir su bardağı evde kendim mayaladığım yoğurttan ekleyeceğim ama hazır yoğurttan da ekleyebilirsiniz. Tam bir su bardağı bu ölçüler için yeterli. İçine aktarıyorum. Bir su bardağı yoğurt ekledikten sonra blenderdan geçirdiğim muz püresini içine aktarıyorum. Muzlar küçükse dediğim gibi 1,5, büyükse bir tane yeterli. Muzun tamamını aktardım. Yoğurt ve muzu ekledikten sonra siz kaşıkla ölçebilirsiniz ama ben göz kararı bir yemek kaşığı bal ekleyeceğim. İçine aktarıyorum. Bu arada bal kıvamını, yani şeker kıvamını herkes istediği gibi ayarlayabilir. Daha az kullanabilir, daha çok kullanabilir. Bal, muz ve yoğurdu karıştırıyorum.
Kenara ayırdığım bir tane muz vardı. Süsleme için iki parça muz ayırıyorum. Geriye kalanını kesiyorum. Kestikten sonra bir daha küçültüyorum. Burada meyveli yoğurdun meyve taneleri oluyor normalde. Ben de o kıvamı vermek için ayırdım. Bunu da içine aktarıyorum. Taneli muzları ekledikten sonra da karıştırıyorum. Şimdi her tarafına muz kıvamı yayılmış oldu. İki tane muzu ekliyorum. Bir tabağa Hindistan cevizi aldım. Ben çok yakıştığını düşündüğüm için ekleyeceğim. Siz eklemeyebilirsiniz ama hem görüntü için hem de lezzet için ekleyin, tavsiye ederim. Bu gördüğünüz diğer yarısına Hindistan cevizini döküyorum böyle. Muzlu meyveli yoğurdun sunumu. Şimdi tadım zamanına geçiyorum. Bu meyveli yoğurdu ve birazdan yapacağım diğer yoğurtları katkı maddesiz olduğu için çocuklarınıza yaparsanız dışarıdan almanıza gerek kalmaz ve sağlıklı olur. Diyetteki herkes yiyebilir. Spor yapan herkes de yiyebilir. Normal insanlar da yiyebilir. Şimdi tadına bakacağım, yakından göstereyim. Ben Hindistan cevizi taraftan alıyorum. Yine dolu dolu aldım tatlı kaşığı, bu biraz normal. Tadına bakıyorum. Ben dışarıda önceden meyveli yoğurtlardan denedim. Neredeyse hepsini de yemişimdir yani. Gerçekten onlardan daha lezzetli olmuş. Çünkü gerçekten içinde hiçbir katkı maddesi yok ve koyduğumuz malzemeler yani hepsi sağlıklı, kötü malzemeler değil. Hindistan cevizini seviyorsanız onu da kullanmanızı tavsiye ederim. Bu tarifi herkes yapabilir. Çok basit bir tarif. Diyet tarifler serisi 6. videonun sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, çan butonuna basmayı unutmayın. Yorumlar herkesi bekliyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere.